Bir restoranta gittiğimiz zaman mesela bir tacirle gidelim. Tacirle gidelim bir restoranta. O tacir restoranta girdiğimiz zaman acaba yemeğin tadıyla mı ilgilenir yoksa işletme sahibinin acaba ne kadar buraya maliyet yapıyor, acaba ne veriyor, ne alıyor, buradan ne kazanıyor diye mi düşünmeye başlar? Adam tacirse eğer ilk önce bunu düşünür. Burada bu kadar adam yaşıyor, işte burada öğrenci var, asker var, bu adam şu maliyette bu kadar para kazanır, işte bilmem ne yapar diye tacir adam restoranta gittiği zaman ilk önce hesaplama yapar. Değiştirelim. Aşçı, yemek ehli, böyle yemeklerden anlayan bir adam restoranta gitse o adam da böyle kazandığıyla, maliyetiyle ilgilenmez. Gelen yemeğe tereyağı mı koymuş, sıvı yağ mı koymuş, margarin mi koymuş, yoksa bu yemeği yaparken falanca baharatı mı atmış, şöyle yapmış. Yemeğin kendisi ilgilenir. Niye? Çünkü tacir kendi hayatında hep para konuştuğu için, hep parayla hemhal olduğu için aklına para işleri gelir. Bir aşçı da hep yemekle hemhal olduğu için onun da aklına hep yemek, baharat, tuz, şeker, yağ gelir. Ama bir zakir ile, bir arif ile bir restoranta gitseniz o neyle ilgilenir biliyor musunuz? Bakar. Önüne bir patates yemeği gelir. Mesela etli. Etli bir patates yemeği geldi. O neyle ilgilenir biliyor musunuz? Der ki kendi kendine, şu patates kuru bir topraktı. Aman ya Rabbi. Allah gökten yağdırdı, yerden bitirdi. Kupkuru toprağın içinde şu patates bitti. Dışında kabuğu var, içinde de işte patatesin kendi var. Sonra bu patatesi tarladaki çiftçiler topladı. Ama nasıl? Çamurda, böyle zorla, güçlükle topladı patatesleri, çuvala koydu. O çuvalları nakliyatçılar getirdi şehirlere, pazarlarda sattı. Geldi lokantacı aldı patatesi. Benim Rabbim bana bunu rızık yapması için aşçılarına doğrattı, yardımcılarını hazırlattı. Şimdi garson getirdi benim önüme koydu. Bir zakir olmak var, hayatı böyle yaşamak var. Bir de gafil olmak var, hayatı öyle yaşamak var. Biz böyle ucuz yaşamayalım. Beceremeyiz. Hakikaten beceremeyiz. Ama becerenlerin yolundan gidersek, becerenlerle beraber olmaya çalışırsak, becerenleri seversek inşallah Rabbim de bizi onlardan sayar, biz de onlardan oluruz. Yoksa hakikaten bunlar bizim becereceğimiz işler değil ama Mevla Teala becertsin bizlere.